Baktırmak dinimizde var mıdır?
Yani bu yıldızlama iki şekildir. Bir şekil dergilerde var. Bir şekilde yıldızlara baktırıyorlar. Yıldızdan senin şeyini çıkartıyorlar.
Astrologlar.
Astrologlar bilmem ne yıldızdan geleceğini çıkartıyorlar.
Geleceğini.
He, gaybten haber verirler. Bu küfürdür. Şirktir. Cahiliyeden kalmadır. Yani ben bir hocaya gidiyorum. Cinci hoca değil ama bu böyle gaybten haber verir. Bu küfürdür, şirktir. Allah korusun insanı dinden çıkartır. Ama dergide olanlar he, bu da eğer cahil isen, bilmiyorsan büyük günahtır, cahiliyettir, dalalettir. Ama biliyorsan, inanıyorsan da Allah korusun bu da şirktir. İşte benim e, şeyim e, aslandır, akraptır değil mi? Bunu diyorlar. He, burç. Burcum akraptır. İşte akrap olanın maralı böyle olur. Bilmem e, bu rengi sever. Bilmem ne. Bunlar hepsi İslamiyet'te yeri yoktur. Bunlara inanan Allah korusun dinden çıkabilir. O, o şahsın inancına göredir. Yani bazen cahiliyet onu kurtarır. Eğer işi biliyorsa, inansa tabi kafir olur. Allah korusun, Allah'a şirk koşuyor. Evet. Bu İslamiyet'te yoktur. Bu burç meselesi bu batının cehaletidir. Bize aktarılmış. Biz de çor çoruna onları taklit etmek için onlara uymuşuz. Evet, caiz değil bu.